Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Samsunspor'a Pendikspor maçından yaşanan olaylar nedeniyle yirmi sekiz bin lira para cezası verildiğini açıkladı. Yılport Samsunspor sahasında Pendikspor ile karşı karşıya gelmişti. Kırmızı beyazlı taraftarın neden olduğu saha olayları gerekçesiyle verilen ceza belli oldu. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu kulübün yirmi sekiz bin liralık para cezası ile cezalandırılmasına karar verildiğini açıkladı. Yapılan açıklamada ise şu ifadelere yer verildi. Yılport Samsunspor Kulübü'nün sıfır bir sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde oynanan Yılport Samsunspor Pendikspor Futbol A Ş Süper Toto birinci Lig müsabakasında taraftarının neden olduğu saha olayları nedeniyle yirmi sekiz bin lira para cezası ile cezalandırılmasına karar verilmiştir.